Ve beklenen an. Evet, aşk yaşıyorum. Bordo tonlarında bir üst aldım. Şu... Evet, arayan bulur. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün uzun bir aradan sonra tekrardan bir denemeli alışveriş videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki şu son dönemlerde inanılmaz indirimler var. Ben bu indirimlerden pek yararlanamadım çünkü indirimlerden önce e, kıyafet alışverişi yapmıştım. Ama olsun, siz indirimden <laughs> kapabilirsiniz. Göstereceğim çoğu parça şu an zaten indirimde. Ama e, ilk Nike'den, Nike'dan aldığım ayakkabıları göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki son videomu izlediyseniz böyle bordo tonlarında bir spor ayakkabısı arayışındaydım ve buldum. Çok güzel. Bu arada bir de Trendyol'dan da bir parçam var. Onu da göstereceğim. Bir dakika. Ve beklenen an. Bunu bu arada şeyde buldum. Erkek reyonunda buldum. Ama ayakkabının güzelliğine bakar mısınız? Bir dakika. Şunu da çıkarayım. Şöyle. Bunların güzelliğine bakar mısınız? Tam istediğim tonda. Yani diğerleri çok kırmızıydı. Çok güzeller. Zaten Nike Dunk Low'lara bayılıyorum. Çok sevdiğim bir model. Ve çok rahatlar. Evet. <laughs> Evet. Arayan bulur. İsteyen bulur. Her neyse. Bir de Trendyol'dan aldığım bir parça vardı. Açıkçası Trendyol'dan fazla alışveriş yapan bir insan değilim. Hatta bugüne kadar galiba sadece iki kez yapmışımdır. Öyle tekrardan ayakkabılarıma uyumlu bordo bir deri ceket aldım. Bendeki bedeni small. Şimdi bunu şey yapmamız lazım. Bunu oylamamız lazım. Çünkü emin değilim. Şu altındakini siyah düşünün. Öyle hayal edin. Komple siyah, siyah tights'la olabilir. Böyle bir deri ceket. Kalsın mı, gitsin mi? Yorumlara yazın deyip H and M alışverişime geçmek istiyorum. Bu arada bu kanalda yeniyseniz, bu videoyla beni tanıdıysanız merhabalar, ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoya bir like, yorum atmayı lütfen unutmayın. Ve abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen.
Evet, geçelim. Üzerimde görmüş olduğunuz ilk parça zaten H and M'den ama iki farklı rengini daha aldım. Bir beyaz, bunu giymiştim, o yüzden etiketi yok. Bir de şu bordo renginde. Spor yaparken, yürüyüş yaparken ya da günlük hayatta o kadar güzel oluyor ki. Cropped, şöyle parmaklarınızı buradan çıkarabiliyorsunuz. otuz euro falandı. Ee, böyle de kullanabilirsiniz. Güzel. Ama renginden emin olamadım. Bana yakıştı mı bilmiyorum. Bu beyazını da deneyeceğim. Ee, bu iki beden small. Bunu da extra small aldım ama galiba bu çok dar. Göstereceğim sizlere. Bu da beyaz olanı. Bu renk daha da hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. Çok rahat. Yani bununla uyuyabilirim. O kadar <laughs> rahat. Yani dar olmasına rağmen kumaş çok böyle yumuşacık ve inanılmaz rahat ediyorsunuz. Dediğim gibi şöyle biraz fermuarınızı açık kullanabilirsiniz. <laughs> Az kalsın düşüyordum. Evet, bu da böyle beyaz rengi. Keşke ama cepleri olsaymış. Her neyse, kırmızıyı da deneyeceğim. Bu da bordo olanı ama görüyorsunuz zaten şuralar falan çok şey dar. Yani sosis gibi <laughs> oldum resmen. Ee, bu arada farklı renkleri de var. Mavi, gri, koyu gri galiba. Ee, bakın derim. Evet, aşk yaşıyorum resmen. O kadar güzel ki. Bu renk ama benim rengim değil mi? Diğeri, yani ilk giydiğim çok da benlik bir renk değildi bence. Bu arada takı da aldım. Biraz uzun. Ben biraz daha kısa bekliyordum ama bunlar biraz uzun ama güzel. Ve şu an indirimde sanırım. Zaten biliyorsunuz, beni uzun süredir takip ediyorsanız ben e, genelde takı alışverişimi H and M'den yaparım. H and M'de çok güzel şeyler bulunuyor. E, bir de uygun fiyata. Geçen videoda gösterdiğim şapka buydu. Ama dayanamayıp farklı bir rengini de aldım. Dediğim gibi bu sezonun trend parçası bu tarz şapkalar. Bir de çok sıcak tutuyor. Hem trendy, hem çok in, hem de çok sıcak tutuyor. Diğerini de ben göstermek istiyorum. Bu arada takamıyorum çünkü e, saçım <laughs> uygun değil şu an bu e, şapkaya. Bir de şu beyaz e, olanını aldım. Bendeki bedenim medium large ama çok büyük. Yani evet, <laughs> kafam büyük ama bu kadar da büyük değil yani. <laughs> O yüzden e, small almayı planlıyorum. Eğer ki bulabilirsem, çünkü e, stoklarda tükenmişti.
Öyle. Çok güzel değil mi? Dediğim gibi takmak istiyorum ama takamıyorum şu an. Saçım müsait değil buna. Ve devam ediyoruz. Tekrardan e, kırmızı bordo tonlarında bir üst aldım. Şurası böyle dantelli. Zaten bu tarz yakaları kendime çok yakıştırıyorum. İnanılmaz zarif gösteriyor. Ee, evet, siyah pantolonla, siyah deri e, pantolonlarla kombinleyebilirsiniz. Güzel yani, söyleyecek hiçbir şeyim yok. E, cropped tekrardan ama böyle göbeğinizi göstermeyecek şekilde bir crop. <laughs> Konuşamadım. Ay, bugün hiç konuşamıyorum. Neden böyle bilmiyorum. Bu arada kar yağdı. Evet, öyle. Alın bu bilgiyi, <laughs> ne yapıyorsanız yapın. Ve tarararam. <laughs> Bu üste bayıldım. Biliyorsunuzdur. Zaten sıkça giyiyorum o üstü. Böyle bu tarzda siyah bir üstüm daha var. Ee, ben onu yıllar öncesinden H and M'den almıştım. Ama halen çok fazla soruluyor, Elif nereden aldın falan diye. Ama trend bir parça olduğu için e, her kış zaten bulabiliyorsunuz e, bu tarz üstleri. Ama bu renk ekstra bir güzel. Bu tarz üstleri şöyle kullanmayı daha çok seviyorum. Yani asimetrik. Böyle. Etekle kombinleyebilirsiniz. Pantolonla, tight'la. Her şekilde kombinlemek mümkün. Devam edelim. Şöyle bir üst aldım. Bendeki bedeni bu arada medium ama çok bol. Garip bir şekilde şuralar daha dar kesilmiş. Yani kalıbı çok garip. Şurası drapeli, biliyorsunuz. Drapeyi çok severim. Ee, asimetrik bir yakası var. Şöyle aşağı düşüyor. Ee, güzel bir üst ama dediğim gibi kalıp çok garip. Yani bu ne? Niye böyle? Şöyle dar olması gerekmiyor muydu? Sonra H and M'den şöyle koyu kahve tonlarında bir kürk aldım. Bendeki bedeni extra small. Hatta şu aldığım şapkayla çok uyumlu. Ee, hemen göstereyim sizlere. <laughs> Çok güzel. Gerçekten. Ay. Sıcacık tutuyor bu arada. Ee, bir de yumuşacık ya. Gerçekten insan kendini iyi hissediyor. Ve ben geldim. Uzun zamandır beni böyle görmüyorsunuz. Açıkçası ben de kendimi uzun zamandır böyle görmüyorum. Eskiden bu tarzda şeyleri çok fazla tercih ederdim. En son ne zaman etek giydiğimi hatırlamıyorum bile. Ben bunu online gördüğümde çok beğenmiştim. Bu arada bu bir set değil. Üst ve alt. E, bendeki benim bu arada extra small. Ama bir garip duruyorum şu an. Aşırı kilolu görünüyorum.
Ee, bir de şöyle bir şey var. Yani dediğim gibi online gördüğümde çok beğenmiştim. Ama bana olmadı. Yani sebebini bilmiyorum. Çok garip bir e, kalıbı var. Şuraya belki bir kemer olabilir. Şöyle kalın deri bir kemer olabilir. Böyle yaptığımda bile ne kadar kilolu görünüyorum. <laughs> Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyla beni tanıdıysanız kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Videoya bir like, bir yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Gösterdiğim ürünlere kesinlikle göz atın derim. Ama bu no. Bunu almayın. Ya da uzun boyluysanız alın. <laughs> Ya da hoşunuza gittiyse alabilirsiniz. Evet. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.